Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şey oynayacağız. Tower of Dreams oynayacağız. Drama diye okuyorum ben. Böyle buradan bir tavşan kulakları aldık. Neyse, hadi başlayalım. Bugün sizlerle beraber Tower of Dreams'ta nasıl pro olunur bunu anlatacağım. Hem de onu anlatacağım, pardon. O bir sonraki videomda aynısını tekrardan çekeceğim. Burada hep pro olmayı anlatacağım. Ama arkadaşlar, ben şimdi bunu da bilgisini vermiş olayım. Ben şimdi beni çok fazla tanımıyorsunuz. O yüzden ben kendim adımı biraz söyleyeceğim. Onu biliyorsunuzdur. Benim adım Eda Nur. Soyadım Zedef. 2012 doğumluyum. 2012 doğumluyum. 6 yaşında, ne 6 ya, 9 yaşındayım, ne oldu ya? 9 yaşındayım. 9, ben 9 yaşındayım. Ben 9 yaşındayım. 9 yaşındayım. Aynen. Ben ilkokula gidiyorum. İlkokul. Ortaokula falan gidersin. İlkokula gidiyorum. İlkokula gidiyorum. 4. sınıfa gidiyorum. Bizim sınıfın adı 4C. Şey yani. Şey vardı. 1C yani. 1'e giderken 1C'ydik. 2'ye giderken 2C'ydik. 3'e giderken 3C'ydik. 4C şimdi. Arkadaşlar, bir şey söyleyebilir miyim? Yani ben yani şeyim. Size ben bir şey anlatacağım. Bu yakın zamanlarda oldu. Eskiden bir tane çok güzel resim yapan bir tane kız vardı. Eskiden yani çok acayip benim kadar da güzel değil. Güzel yapan bir şey vardı.
O tamam, çok güzel yapıyordu. Acayip. Benim kadar güzel. Yani güzel yapıyordu. Ona o şey, herkes onun arkadaştı. Ben de resmi yaptım. Onlara gösterdim. O çok daha basit resimler yapıyordu. Ben gerçekçi, sen gerçek kız çiziyormuşum gibi resimler yapıyordum. Evet, bir dakika. Bir elma yapayım. Aldım bunu. Çok güzel yani basit resimler yapıyordu. İnsanlar da onu o kadar yapamadıkları için ona arkadaşlar. Şimdi bana kanal ben isim gösterince herkes o çok güzel yapıyorsun dedi. Ondan sonra öğretmenime gösterirken benim elimle aldı. Bugün yaşadım bu olayı. Öğretmenim resimlerimi göstermek zorunda olmuş diye. Dedi ki öğretmenim Eda da çok güzel resim dedi. Yani Eda çok güzel resim yapıyor dedi. Tabii ben demedim. Ben demedim, merak etmeyin. Demedim. Öyle. Eda çok güzel resim yapıyorlar öğretmenim. Dedim. Yani Eda çok güzel resim yapıyorlar dediler. Öğretmenim büyüyünce bence resim öğretmeni olacak ya da ressam olacak dediler. Ben dedim ki Burcu olmak ne Burcu ya? Eda Nur. Eda öğretmenim dedi ki Eda Nur öğretmeni olmak istiyorsun büyüyünce. Öğretmenim sizin gibi olacağım ama öğretmenim resim öğretmeni olacağım. Resim öğretmeni olacağım ama öğretmenim yani eğer o öğretmenlere iyi bakmazsa onlara ben onları yani öğretirim diye demiştim öğretmenim. Öğretmenim de demişti ki <laughs> Eda çok komiksin demişti bana. Arkadaşlar o zaman gülmüşlerdi. Eğer o öğretmen yani yapmazsa ben yardım ederim deyince gülmüşlerdi.
Gülünce gülmüşlerdi. Ondan sonra dedi ki, ay ne komiksin Eda Nur dedi öğretmenim. Eda öğretmenim Eda ya da Eda Nur diyor. Onu karıştırıyorum onu sürekli. Eda ile Eda Nur diyor. Bazen Eda diyor, bazen Eda Nur diyor. Yani Eda'yı kullanıyor kısa olduğu için. Bunu kullanmıyor. Uhu diyor. Öyle dedi. Ondan sonra da ya şu şey gıcık oldum. Onun yüzünden düşeceğim. Şu sürekli karşıma çıkıyor ya. Galiba ona basıyorum sürekli. Ama ne yapayım? Buraya koymasaymıştım. Yanlış yere koymuşsunuz ya. Ne yapayım? Sürekli basmak zorunda almak zorunda mıyım? Öyle deyince bütün sınıf bana güldü. Ben dedim ki öğretmenim komik bir şey mi var dedim. Çok öleceğim. Enerjim de olsun birazcık. Öyle dedi ki öğretmenim komik bir şey mi var? Dedi ki yok dedi. Ben komik bir şey mi var dedim. Yok dedi. Yani çok şaşırdılar benim şey yapmaya. Şaşırdılar. Sonradan da tamam dediler ki çok canım azalacak. <gasps> Canım birazcık doldurmam gerek. Canım öleceğim. Yakında öleceğim çünkü canım az. Öyle dedi. Ondan sonra peki öleceğim, canım az. Son kez yapsana. Burada birazcık bekliyorum. Sürekli geliyor. Bunu böyle iyi görmeniz yani sizin için böyle yapacağım.
Sarıyı bitirince ne oluyor? Mavide neler var? Yani güzel. Alabiliyor muyum? Ya paralı mı? Robux. Paralı. Paralı değil de Robux ya. Ben Robux harcamam. Ben Robux'un böyle boş şeyler harcamıyorum yani. Öyle dediğime bakmayın. Ben çok boş şeyler harcıyorum. Şu kulağı yani şu boş şeyler Robux harcarım. Harcamam, benim Robux'um olsa harcamam yani. Mesela şöyle benim çok Robux'um olsa böyle beklemek zorunda mıyım? Burada akıl mantık var ya. Akıl yani akıl bedava. Akıl bedava yani. Bu arada birazcık uzatmış olabilirim ama olsun. Morda şey veda edeceğim videomuza. Veda edeceğim maalesef. Şurada zıplamayı burada bırakıyorum. Çünkü zıplamayı burada bırakmazsak sürekli şey olunca geliyor. Elmas. Arkadaşlar sizin de mi şeyleriniz desem, kedilerinizi, kedileri kim sevmiyor? Benim babam kedi sevmiyor. Benim annem kedi sevmiyor. Babam da şükür. Annem köpek seviyor. Kedi sevmiyor ama köpeği seviyor. Köpek seviyor annem. Babam da hiçbir şey sevmiyor neredeyse diyebilirim. Neyse. Keşke pro olduğumuz maçtaydı. Öyle. Bu arada sizler çok fazla bir şey konuştum. Başınıza ağrıttım gene. Ben susmam nedense. O kadar bir Allah'ım bana o kadar bir şey varmış ki susmak bilmiyorum.
Dur lan. Aha. Arkadaşlar ben içinden geçirim sanmıştım. Meğer geçilmiyormuş ve canım gitti. Böyle. Olsam daha iyi olmazmış. Öf tamam gelme ya, istemiyorum sana bir şey. Çarpabilir yani birazcık bildiğimiz falan. Ben bu varken oynuyorum herhalde nedense. Nedense ortadan gideceğim. Bir dakika. Birazcık canım olsun mu? Olsa öleceğim çünkü. Ben uğraşacağım böyle. Kendim giderim. Gerçekten çok zor yapmışlar çünkü iki tarafta şey var çünkü. Herkes oradan mı gideceği düşmüş? Ben zaten o elması görmeden oradan gidiyordum. Bu ne yani? Bu ne arkadaşlar? Gerçekten pro olunur deseydim daha iyi olurdu. Çok güzel bir oyun. Bu kattan sonra gerçekten veda edeceğim size. Çünkü videom çok uzadı. Biliyorum. Birazcık daha uf lan, cehenneme kadar gideceğiz neredeyse. Şuradan şöyle. Şöyle. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma görüşürüz. Görüşürüz. Bye bye. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.